Haftalık burç yorumlarımla sizlerleyim. Koç burçları, İkizler Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay ile birlikte iş hayatınızda, ailevi konularda sorunların daha iyi hale geleceği, doğruyu yanlışı ayırt edeceğiniz, size yanlış yapan insanların gerçek yüzünü fark edip yerinde müdahalelerle kimileriyle ilişkilerinizi sonlandırıp doğru olanı tercih edip hayatınıza yeni bir yön vereceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta. İşle ilgili, eğitim hayatınızla ilgili konularda endişelerinizden uzaklaşıp yeteneklerinizi uzun vadeli başarılara dönüştüreceğiniz etkiler söz konusu. Özel yaşamınızda ise empati kurmalı, kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyleri eş veya sevgilinize yapmamaya çalışmalısınız. İkizler yay ekseninde ilerleyen ay düğümleriyle şimdi daha gerçekçi olmak, sorgulamak, aradığınız cevapları bulmanızı ve kendinizi daha doğru şekilde ifade etmenizi sağlayacaktır. Boğa burçları, uzun zaman sonra huzurlu günler, sağlıklı günler sizleri karşılıyor. Sağlık problemlerinizin şifa bulduğu, kendinizi doğru sözlerle ifade ettiğiniz, ihmal ettiğiniz konuları bu zorlu pandemi sürecinde gözden geçirip, değerlendirip, yeni kararlar alıp uygulayacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. İkizler Burcu'nda gerçekleşen yeni ay etkisiyle birlikte düşmanlarınızın ortaya çıkması, size yapılan oyunların bozulması, gökyüzünün adalet kılıcının yeryüzünde tezahür etmesiyle kendinize getirecek sizleri. Şimdi yeteneklerinizi ortaya koymalı, işbirliklerine açık davranmaktan korkmamalı, mesleki konularda kendinizi geliştirebilecek her türlü aktivitenin içerisinde yer almalısınız. Özel yaşamınızda ise geçmişe takılıp kalmak, korkulara yenilmek yerine anda kalıp anı özel ve değerli hissettirenin kıymetini bilmek, korkularınızda, bilinçaltınızda var olan her türlü olumlu olumsuz şeyle yüzleşmek, kalbinizin sesini dinlemek, kuzey ve güney ay düğümü ikizler yay ekseninde ilerlerken uyanan ruhunuzu bilgelik yolunda eğitmek, gökyüzü mesajlarını doğru değerlendirmeniz anlamına gelmekte. İşbirlikleriyle büyüyeceğiniz, mesleki konularda pek çok ilkin altına imza atıp popülaritenizi ve saygınlığınızı yükselteceğiniz bu haftanın enerjilerini iyi değerlendirin. İkizler burçları, gökyüzü bu hafta burcunuzda gerçekleşecek yeni ay etkisiyle birlikte karanlıkların dağılacağı, kendinizin yapabileceklerinizin farkındalığını kazanacağınız güçlü etkilere dikkat çekmekte.
Şimdi işinizle ilgili konularda gerçekten ne yapmak istediğinizi sorgulamalı, daha yenilikçi yaklaşımlarda olmaktan korkmadan var olan şartları daha iyi noktaya getirmek için o karamsar kaldığınız, tereddütlerle ilerleyemediğiniz her alanda mücadeleci davranmalısınız. Bunu yaptığınızda kayıpları kazanca çevirebileceğiniz, çaldığınız kapıların size aralanıp açılacağı güçlü etkiler söz konusu. Özel yaşamınızda ise yüzleşmeler, biten bir ilişki veya bitmek üzere olan bir ilişkiyle ilgili gelişmeler, gerçeklerin gün yüzüne çıkması, şaşırtıcı gelişmeleri, hızlı etkileri etkili kılacak hayatlarınızda. İkizler yay ekseninde ilerleyen ve 18 ay boyunca devam edecek ay düğümlerinin mesajlarıyla şimdi takıntılardan, korkulardan, kaygılardan uzaklaşmalı, hayat hikayenizi daha mutlu ve huzurlu olmak için yeniden yapılandırmaya gayretli olmalısınız. Üzerinizdeki ölü toprağını silkeleyip atmanın tam zamanı şimdi. Yengeç burçları, İkizler Burcu'nda gerçekleşen yeni ay etkisiyle birlikte aradığınız pek çok sorunun cevabını bulabileceğiniz, kararlarınızın netlik kazanmasıyla iş hayatınızdaki sorunları çözümleyecek gücü kendinizde bulup sizi doğru yönlendiren dostlarınızın aracılığıyla ortak noktalarda buluşup maddi konularda yaşadığınız sorunların sona ermesiyle rahat bir nefes alacağınız enerjilerde karşı karşıyasınız bu hafta. Hafta boyunca radikal kararlar almaktan, keskin çıkış ve söylemlerde bulunmaktan uzak durmanız akıllıca olacaktır. Ailevi konularda ise kendinize yapılması istemediğiniz şeyleri yakınlarınıza yapmamalı, onların değiştirmek istemediği fikirleriyle tartışıp da kendinizi üzmekten bir an evvel uzaklaşmalısınız. Bireysel konularda daha empati kurmak, karşınızdaki insanı dinleyerek hareket etmek, tartışmalardan uzaklaşmak, sakin bir tutumla ilerlemek pek çok zararı telafi etmenizi beraberinde getirecek. Hafta boyunca resmi kurum ve kuruluşlarla ilgili işlerinizin istediğiniz gibi ilerlemesiyle finansal anlamda ek gelirler elde edebilir, yarım kalmış bir iş projesinin tekrar hayata geçecek olmasıyla büyük bir sevinç yaşayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin sorunlarına duyarlı olduğunuzu hissettirmeli, onun yalnız olmadığını, iyilikte ve zor günde birlikte mücadele ettiğinizde daha güçlü olduğunuzu ona hissettirmelisiniz. Bunu başardığınızda birbirinizle yapacağınız fikir alışverişleri sizin de yakınlarınız ve arkadaşlarınızla ilgili sorunları aşmanızda yardımcı olacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle yüz bölgesiyle ilgili yaralanmalara karşı gökyüzü bu hafta dikkati elden bırakmamanız için uyarıyor sizleri.
Aslan burçları, bu hafta düşmanlarınızın, belki de uzun yıllardır fark edemediğiniz sözde arkadaşlarınızın gerçek niyetlerini göreceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Bu durum sizleri öfkelendirip kızdırmak yerine güçlendirecek. İşinizle, ilişkilerinizle, sahip olduğunuz değerlerle ilgili konularda sizi hor gören, söylemleriyle enerjinizi alt üst eden insanlara karşı tavrınızı koymalı, bu insanlarla ilişkilerinizi sınırlandırıp bitirmek istediklerinizi net bir şekilde noktalamalısınız. İşinizle ilgili konularda umutsuzluğa düştüğünüz, artık mücadele etmek istemediğiniz noktalarda ne kadar doğru bir yolda olduğunuzu yaşayarak öğrenecek, işinize dört elle sarılmanın maddi manevi mükafatını alabilecek, mükafat olarak sizi destekleyen insanların sevgisinin gerçekliğini de daha iyi anlayabileceksiniz. Popülaritenizin yükseldiği, özellikle sanatsal alanlarla ilgili aslanların önemli gelişmeler yaşayacağı etkiler söz konusu. İkizler yeni ayı hayatınızda yeni başlangıçları getirirken sizlere bilinçaltı korkularınızı, çocukluk travmalarınızı aşmak için kalbinizi dinlemeli, her korkunun yenilebilir olduğunu net bir şekilde öğrenmeye cesaretli davranmayı seçmelisiniz. Özel yaşamınızda ise sevginizi ifade etmeli, göstermeli, eş veya sevgilinizle fikir alışverişleri yapıp mesleki konularda, duygusal konularda, geçmişle ilgili aşmakta zorlandığınız konuları onunla paylaşıp onun söylemleriyle kalbinizi şifalandırmayı tercih etmelisiniz. Başak Burçları, İkizler Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay enerjisiyle birlikte yakınlar ve arkadaşlarla ilgili konularda haftanın ilk günleri sizler için zorlayıcı olabilir. Güvendiğiniz insanların dürüstlüğünü sorgulayabilir, sizi dolduruşa getiren kişilerin etkisi altında kalıp dostlarınıza yanlış tepkiler vermenin pişmanlığını yaşayabilirsiniz. Ailenin ve dostluğun ne kadar önemli olduğunu içinden geçtiğimiz bu zorlu günlerde daha iyi anlamalı, pişman olacağınız, vicdanınızı rahatsız edecek söylemlerde bulunmamalısınız. İşinizle ilgili konularda ise başvurularınız kabul görebilir, sorunlu bir ortaklığı noktalayarak hakkınız olanı alıp kendi işinizi yeniden yapılandırmak adına önemli adımlar gerçekleştirebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinize karşı tutumunuzu daha iyimser bir şekilde ortaya koyduğunuzda sürekli yaşadığınız tartışmalar, ilişkinize zarar veren pek çok şeyden uzaklaşacağınız etkiler konusu. Hafta boyunca gökyüzü, kulaklar ve diş sağlığı ile ilgili konularda hassasiyetler olabileceği konusunda uyarıyor sizleri. Bu anlamda uzman bir doktora başvurmalı, tavsiyelerini, uygulamalarını eksiksiz yapmaya çalışmalısınız.
Terazi burçları. Hafta boyunca ailevi konular ve arkadaşlarınızın sorunları sizleri fazlasıyla bunaltabilir. Kendinizle ilgili yapmanız gerekenleri düşünme zamanı bile bulamayabilirsiniz. Aynı tekrarlardan yorgun düşen ruhunuzu kendinizi düşünmeli, yakınlarınızın kendi aralarında yaşadığı çatışmalara daha fazla müdahil olmamayı tercih etmelisiniz ki ilerleyen günlerde yapmadığınız şeylerle suçlanmayın. Kendinize odaklanmalı, işinizde, eğitim hayatınızda yapmanız gerekenleri tamamlayıp almanız gereken kararları ertelemeden uygulamalısınız. Aksi takdirde ailevi konular ve arkadaşlarınızın bencillikleriyle uğraşmanız, iş hayatınızda fırsatları değerlendirememenize, pişmanlıklarınıza bir yenisini daha eklemenize neden olacaktır. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin işiyle ilgili konularda sizin fikirlerinize önem verdiğini düşünüyorsanız eğer, daha sakin ve yapıcı bir tutumla ona uyarılarda bulunmanız, onun da tepkisini almadan, kalbini kırmadan ortak noktalarda buluşarak doğru kararları beraberinde getirecektir. Hafta boyunca alım satımlar ve hukuki konularla ilgili beklediğiniz güzel haberleri de alabilirsiniz. İkizler yeni ayı ile birlikte hayatınızda sürüncemede kalan pek çok şeyin netleşeceği hızlı gelişmelere hazır olun. Ayrıca 5 Mayıs'ta İkizler Yay ekseninde ilerlemeye başlayan ay düğümlerinin 18 ay boyunca etkili olduğunu unutmamalı. Detaylı bilgiler için astrodeha.com'u ziyaret etmelisiniz. Akrep burçları. İkizler yeni ay ile birlikte iş hayatınızda, eğitim hayatınızda haklı olduğunuzun onaylanması, geçmişle ilgili yaşadığınız travmaları, korkuları arkanızda bırakabilecek gücü kendinizde bulmanız, yeni kararlar alıp işinizle ilgili konularda size tavsiyeleri dikkatle uygulamanız, maddi anlamda yaşadığınız krizleri çözüme kavuşturmanızı sağlayabilir. Ayrıca ek gelirler elde edeceğiniz, sürekli arz edecek işbirlikleri de gerçekleştirebilirsiniz bu hafta. 5 Haziran'a kadar olan süreçte işinizle ilgili araştırmalar yapmalı, kendinizi geliştirmeli, size gelen teklif ve önerileri yok saymadan değerlendirmeye gayret etmelisiniz. Ailevi konularda ise yakınlarınız arasında yaşanan problemin çözülmesiyle huzur bulabilir, özel yaşamınızda eş veya sevgilinizin desteğini, sizinle ilgili konularda yaptığı fedakarlıkları şimdi daha net görüp onunla ilgili tereddütlerinizden uzaklaşıp sevginizi göstermekte daha cömert olmayı başarabilirsiniz. Ayrıca ilişkisi devam eden, evli olan akrepler yatırım planlarınızla ilgili konularda önemli gelişmeler yaşayabilir. İkinizin de hayal ettiği bir şeyi gerçekleştirme imkanı elde edebilirsiniz bu hafta.
Yay burçları, özellikle yeni işe başladıysanız, işten ayrılıp yeni bir alana yöneldiyseniz, karşıt burcunuzda gerçekleşecek ikizler yeni ayı ile birlikte öğrenmeye açık olmanın avantajı kısa sürede kalıcı başarılara imza atmanızı sağlayabilir. Kendinize güvenmeli, yeteneklerinizi geliştirmeli, geçmişte yaşanmış olumsuzluklardan zihninizi temizlemeyi tercih etmelisiniz. Bu hafta işbirlikleri ve ortaklıklar önemli kazanımlar için yeni fırsatlar yakalamanızı sağlayabilir. Özel yaşamınızda da eş veya sevgilinizden göreceğiniz destek her bakımdan güçlü kılacak sizleri. Yalnız olmadığınızı bilmek, yeteneklerinize güvenen insanların söylemleri özgüveninizi yükseltip daha girişimci bir ruh haline büründürecek sizlere. Ayrıca hafta boyunca sağlığınızla ilgili konularda yaşadığınız endişelerden de uzaklaşacaksınız. Fakat yeni bir ilişkiye adım atmış olan yaylar, sizden saklanan bir takım gerçeklerin ortaya çıkmasıyla ilişkinizi bitirme kararı alabilirsiniz bu hafta. Oğlak burçları, bu hafta tepeden tırnağa yenileneceğiniz, geçmişte, gelecekte yaşadığınız her türlü sorunu zihninizde büyütmemenin farkındalığını kazanacağınız etkiler söz konusu. İşinizle ilgili konularda emek vermenin mükafatını maddi manevi olarak almanın getirdiği rahatlıkla ailevi anlamda yaşadığınız baskılara karşı yerinde tepkiler vererek kendi yolunuzu çizebilirsiniz. Radikal dönüşümler, radikal kararlar yeni başlangıçları beraberinde getirecek sizlere. Kendi rahatınızı, huzurunuzu daha önce düşünmediğiniz kadar düşünecek, yerinde kararlar almanın uzun vadeli başarılarının temellerini atabileceksiniz. Özel yaşamınızda ise kimseye bir şey ispatlamak zorunda olmadığınızın farkındalığıyla ilişkinizle ilgili sorunları çözüme kavuşturup, beraberliğinizle ilgili hassasiyetlerinizi karşı tarafa doğru sözlerle ifade edip, yanlış anlaşılmalara bağlı kırgınlıkları ortadan kaldırabileceksiniz. Bu hafta yasal problemlerle ilgili konularda ise hatırı sayılır dostlarınızın tavsiyeleri, arabuluculukları önemli problemleri çözümlemenizi sağlayabilir. Kova burçları, gökyüzü bu hafta iş ve eğitim hayatınızda sizi engelleyen, sürekli paçanızdan aşağıya çekmeye çalışan insanların farkına varmanızla sizi aynı tekrarlarla nelerin baş başa bıraktığını görüp, öğrenip bunlarla ilgili konularda keskin kararlar alabileceğinize işaret etmekte. İkizler yeni ayı uyuyan ruhunuzu uyanışa geçirirken yanlış insanlardan uzaklaşacak, sizi doğruya yönlendiren, zaman zaman sert söylemleriyle rahatsız edecek boyutta uyarılarda bulunan dostlarınızın, yakınlarınızın kıymetini daha iyi anlayacaksınız.
Yeni bir alana yönelebilir, meslek değiştirip yeni bir alanda hem kazanımlarınızı hem başarınızı yükselteceğiniz önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yeter ki alışkanlıklarınızın esaretinden kurtulma cesaretini, kararlılığını ortaya koyabilin. Özel yaşamınızda ise geri dönüşler söz konusu olabilir. Eş veya sevgilinizle kısa süre önce ayrıldıysanız, devam eden Venüs geri hareketi ve öğretmen Satürn'ün durağan durumu, pişmanlıkları, gerçekten samimiyetle dilenecek bir özrü, ilişkinizle ilgili bir şans daha isteme gibi durumları gündeminize getirebilir. Neden ayrıldığınızı düşünmeli, seçimlerinizi kalbinizle birlikte yaparken akıl süzgecinden geçirmeniz gerektiğini unutmadan hareket etmelisiniz.